2019'da elime gelen bir kitleyle anladık. İlk önce kemoterapi vereceğiz işte falan dediler. Dört büyük aldım ama çok zor geçti iki tanesi. Çok kötü olunca e, kardeşimin eşi falan dediler ki abla bu böyle olmayacak bir yere gidelim. Hakan Hoca varmış. İlk önce dedim ki ne kadar iyi olabilir ki dedim. Hani kanser sonuçta. Sağ olsunlar geldik, ilgilendiler Hayati Hoca'mız falan. Çok iyiliğini gördüm yani. Fitoterapi nedir biliyor muydunuz daha önceden? Ee, yok, fitoterapi nedir bilmiyordum ama sonradan çok araştırdım. Ben bu kadar e, işe yarayacağını hiç aklıma gelmezdi. İki tane e, kemoterapiden sonra çok kötü olmaya başladım. Dedim herhalde tedaviyi tamamlayamadan öleceğim galiba dedim. Çünkü kalbim e, teklediğini durduğunu hissediyordum. Ondan sonra, iki taneden sonra Hakan hocamızın tavsiyelerini kullandım işte. Sonra Kemoterapi alıyorum. Gezmeye gidiyorum. Kardeşimlere gidiyorum. Sonra çok iyi geldi bana. Hocalarımız da Kendi benim onkoloji hocalarım da Şaşırdı yani. Bu çekilen peklerde Yayılmalar olmaya başladı. Ama bu tavsiyelere uyduktan sonra Yayılmalar kesildi. Hatta bana baktı. Ne kullanıyorsun sen dedi. Dedim e, ilk önce tereddüt ettim. Söylesem mi söylemesem mi diye. Sonra ama şimdi olsa söylerim yani. Hakan hocamın tavsiyelerini uydum. Çok da memnunum. Allah razı olsun kendisinden. Hiçbir yerimde yayılma yok. Göğsümdeki kitlelerde hiçbir iz kalmadı. Koltuk altındaki lev tutulumu vardı. O da kayboldu. Akciğerimde nodül çıkmıştı, o bile kayboldu yani. Hatta hocalarımız bile şaşırdı yani. Ee, çok garip dediler. Yani hiçbir ilaç almadan kemoterapinde kesildiği halde nasıl kayboluyor diye çok da şaşırdılar yani. Yani bu kayboluşlar kemoterapi bittikten sonra bile. Devam tabii ediyor. tabii. Ve kendimi çok iyi hissediyorum şu an. Ee, hatta benim bir tane arkadaşım var. Ben sana diyor kanser hastası diyemiyorum diyor. Çünkü kanser hastalarını görüyorum dedi. Kemoterapi sürecinde hep böyle yatıyorlar, kusuyorlar. Ben hiçbirini yaşamadım bunların. O iki taneden sonra hiçbirini yaşamadım bunların. Evde herkes grip oluyor. Ben çok şaşırıyorum. <laughs> Daha sağlıklıyken ben çok grip olan bir insandım. Ama şu an evde herkes grip oluyor. Bana ne geçiyor ne grip oluyorum şu anda. Hiç grip falanım, evde hatta e, diyorlar ki sen misin hasta biz miyiz biz miyiz biz yatıyoruz sen ayaktasın diyorlar bana ben çok memnunum Allah razı olsun Hakan hocamdan. bağışıklık sistemi güçlenince evet. insan kanseri de yeniyor işte virüsleri de yenebiliyor aynen. aynen hocam evet. devamlı sizi takip ediyorum hakikaten dediğiniz çok doğru ben tekerlekli sandalyede yerinde duramayan kemoterapi aldıktan sonra yerinde duramayan insanlar gördüm hatta çok moralim bozulurdu çok üzülürdüm yani. Görüyorum ben iyiyim. Rabbime binlerce şükürler olsun. Ben iyiyim. Görüyorum herkes bu desteği alsın. Tavsiyeleri uysun istiyorum ama tabi bu benim elimde olan bir şey değil. İnşallah daha iyi olacak. Aslında i̇nşallah. Iyi inşallah. İnşallah. Siz Müzül Hanım'ın kardeşi misiniz? Kardeşim eşim. kardeşim eşi. eşi. Tamam. Sizin gözlemleriniz, sizi Gerçekten de... iki gün bende kaldı yani ondan sonra Kemoterapi. kemoterapide. O kadar yani kötüydü ki anlatamam. Bayağı biz de sarsıyordu yani bayağı yani üzülüyordu. Ondan sonra eşim zaten bu sizi gördüğü için ondan sonra eşim yönlendirdi. Ondan sonra öyle yani geldik. Çok şükür elhamdülillah yani çok, çok iyi oldu yani çok memnunuz. Ben inanmıyordum size, yani atlatacağımı Aynen. inanmıyordum. yani çok kötü olmuştu dedim herhalde son memnunum. buraya kadar yani sonum geldi ama ben mucize gibi bir şey evet. yani ben inanamıyordum yeniden şey, şey. doğdu gibi yani şey. yani gezmeler edip yani bayağı geziyoruz. eve gidip yatarken <laughs> ben diyorum ki sana geliyorum evet. Evet. <laughs> hadi gezelim. Geziyoruz yani yalan yok.